Şimdi bakın buradaki konu, ana fotoğrafı görmeden analiz ederseniz yanılırsınız. Buradaki konu artık yalnız P K K konusu değil.
Değil.
Buradaki konu şu. Bölgede, yani Kuzey Irak'ta demiyorum bakın.
Irak'ın kuzeyinde.
Bölgede, bölgede, hayır tümünde, tüm coğrafyada söylüyorum.
Evet.
Yani Suriye, Türkiye, İran ve Irak'ı kastediyorum.
Evet.
Bölgede bir Kürt realitesinin varlığı tartışılacak bundan sonra. Böyle bakacaksınız. Yani P K K bu büyük fotoğrafın içinde bir faktördür. Şimdi diyelim ki sizin senaryo veyahut da bu ortaya atılan senaryoda doğruluk payı var diyelim.
Evet.
P K K ortadan kaldırıldı yani Kuzey Irak'ta.
Evet.
İşte dört bin silahlı militanı ortadan kaldırıldı, vuruldu filan olmayacaktır. Hayır, o mümkün değil. Hiçbir şekilde P K K'ya yönelik Kürdistan bölgesinden, yani Irak Kürdistan bölgesinden bir operasyon olmayacaktır. Asla.
Resmiyete mi katacaklar?
Asla mümkün değil. Yani ne yapacaklar? Onlara diyecek ki kardeşim silahlarınızı verin, inin işte politikaya atılın.
Resmiyete gir. Yani bu o zaman şöyle bir durum oldu. Türkiye'de bir siyasi partinin genel başkanı dağda savaşacaklar da düz ovada siyaset yapsınlar dedi. Bu demek ki Amerika'nın stratejisiydi.
O olacak. Aynen, aynen o olacak.
Türkiye'de gelebilirler.
İnin gelin kardeşim, biz size o garantiyi veriyoruz.
Evet.
İnin önce biraz hani bu iş yatışsın, biraz Kuzey Irak'ta oturun, orada politika yapın.
Evet.
Sonra biz size bir formül bulacağız, sizi Türkiye'ye göndereceğiz denilecek.
Oh ne kadar güzel.
Yani başka türlü olmaz. Hiçbir zaman Barzani ve Talabani asla, bakın bunu iddialı olarak, asla P K K'ya karşı askeri bir eylemde bulunmazlar. Ve bulunmasına da izin vermezler. Ne Amerikalıların ne de NATO'nun.
Talabani'nin zaten e, bugüne kadar, geçmişten bugüne kadar kişiliği ortada. Yani kaypak bir kişiliğe, e, kaypak kişiliğe sahip biri. Ne söylerse yalan çıkıyor. Kocaman adamsın, Cumhurbaşkanı olmuşsun yani ne kadar yalan konuşuyorsun sen.
Ama yani bu, bu, bu coğrafya böyle.
Şeyde de e,
Bu coğrafya maalesef yani bu, bu şey de doğru değil.
evet.
Yani şimdi adam Cumhurbaşkanı.
Başbakan'a başbakan'a ama başbakana diyor ki size zarar gelen bana zarardır diyor.
Yani ister kaypak deyin ister demeyin. Adam Cumhurbaşkanı.
Bu ne kadar bir basit bir laf yani.
E tamam da o zaman Türkiye onu bilerek politika üretir.
Evet yani Türkiye'nin siyasi
E, Mesut Barzani'nin ne olduğunu bilerek politika üretirsiniz. İşte demin söyledim. Siz yani Mesut Barzani'nin başkanı olduğu bir coğrafyaya, yani Kuzey Irak'ta ya da Irak Kürdistan'ın bütün her şeysini siz sağlıyorsunuz.
yani
E şimdi o zaman niye e, kardeşim bana küfür ediyorsun? Niye Barzani'ye aşiret reisi diyorsun?
Türkiye burada iradeli davranıp da Habur sınırı kapısını kapatırsa
Irak, bakın Türkiye'nin bütün politikası yanlıştır.
evet.
Ya bunu net söylüyorum. on beş yıldır bu Kuzey Irak meselesindeki bütün politikası yanlıştır. Türkmen politikası yanlıştır. Tarih boyunca Türkiye Türkmenlere sahip çıkmamıştır.
Doğru, evet.
Yani Irak'ta, Irak'taki Türkmenlere elli yedi katliamında çıkmamıştır, altmış üç katliamında çıkmamıştır, daha önce çıkmamıştır, daha sonra çıkmamış, çıkmamıştır.
Ben de aynı düşünceye sahibim.
Kimse yalan söylemesin.
Hat bir de bölmüştür dediğiniz gibi, yani bu işte Türkmen cephesidir, yok o değil bu değil.
Bölmüştür bir de oradakilerini. Sen ayrı git, sen şii, sen şu, diğerlerinin ekmeğine yağ sürmüştür.
Ee, yani bu, bu işte bakın sonuçta böyle olur.
Evet.
Bakın Saddam Hüseyin petrol boru hattını, yani Kerkük Ceyhan boru hattını buraya döşerken e, demiştir Türkiye'ye, karşılığında siz Türkmenleri unutacaksınız. Türkiye unutmuştur. Tarihi belgeler vardır. O çıksın onları açıklasınlar. Kim yapıyorsa onu.
Evet değerli izleyicilerimiz, ikinci bir önemli, evet, ikinci bir önemli açıklamayla karşı karşıya kaldık.
Yani ben daha ne diyeyim? Ben fazla detaya giremiyorum yani.
Birincisini az önce belirttik. İkincisi de Türkiye Cumhuriyeti devlet olarak Kerkük Yumurtalık Petrol Boru hattına karşılık kendi vatandaşlarını ölüme terk etmiştir. Yarın öbür gün ileride de acaba Bakü-Ceyhan boru hattına karşılık bir takım fedakarlıklarda bulunacağız mı? Ee, diğer yapılacak doğalgazı boru hattından ilgili bir takım fedakarlıkta bulunacağız mı? Gerçekten durum iyi değil.
Tarih yazacak onları, göreceksiniz.
Evet, evet. O zaman biz e, Türkiye ben
Biz bak bu, bu cümleyi ne zaman kullanıyoruz? Bu fedakarlık on beş, yirmi, otuz yıl önce yapılmıştı çünkü.
evet.
yetmiş yedi idi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi konuşuyoruz.
Az önce ifa, ifade ettiniz.
otuz yıl sonra yine konuşacağız bu e, Bakü-Ceyhan boru hattındaki e, meseleleri de konuşuruz eğer o zamana kadar yaşarsak da.
Türkiye nereye getirse acaba şimdi bir takım güçlerin Bakü-Ceyhan boru hattını sınır olarak gösterdikleri e, GAP'la ilgili hesapları. Şimdi bu GAP'la ilgili hesaplarına gireceğim de özellikle İsrail'in bu konumuzun dışında bir Sayın Vali. Bunu ben kendim ifade edeceğim değerli izleyicilerimize. Ancak e, A B D Irak'ın kuzeyinde ve Irak'ın içerisinde mezhep ayrımcılığını son derece körüklüyor. Daha önceki programda da bu konu geçti. Lübnan'la İsrail arasında barış anlaşması yapılıyordu Lübnan'da. Mezhepler arası işte Emin Cemayel, Can Polat vesaire biliyorsunuz siz de içerisindesiniz. Biz de okuduklarımız kadarıyla biliyoruz. Bu barış anlaşması içerisinde iki gruplar barış anlaşması yapıyor. Amerikan ve İsrail gizli servisleri yeşil hatta bir havaya ateş ediyorlar. İki tarafta biz bozduk zannediyordu. Dolayısıyla barış anlaşması, işte bakın İsrail barış anlaşması yaptı ama Araplar bozdu, Suriyeliler bozdu deniliyordu. Yani örtülü bir operasyon, psikolojik bir operasyon, dezenformasyon söz konusuydu. Bu Irak'ın kuzeyinde ve Irak'ta da söz konusu şu anda. E, bizim aldığımız yani kanaatimce kendi ilişkilerim içerisinde, e, siz de zaten işin meseleye orada da doğal bir bilgi akışı içerisinde sahipsiniz. Amerikan cezaevlerinden aldıkları mahkumları ve orada Suy ve Sun, Sünni ve Şii mahallelere, mesela Sünni mahallelere gece bir bakıyorsunuz bir baskın düzenleniyor. Bu baskında Irak askerleriyle birlikte Amerikan askerleri de var. Amerikan askerlerin iki mezhep arasındaki ayrımcılığı körüklemek için kendilerinin yaptığı söyleniyor bir de. Böyle bir duyum var. Yani bunu sizden de bir onaylatalım dedik yani. Böyle bir
Tamam da şimdi Amerikan işgalinin nedeni bu zaten.
Yani Amerika Irak'ı ne kitle imha silahları, ne de petrol, ne de ıvır, ne de zıvır için işgal etmedi. Amerika Irak üzerinden, Irak'ı öncelikle ve Irak üzerinden bütün İslam alemini birbirine kırdırmak için işgal etti. Biz her büyük bu fotoğrafı görmek zorundayız. Bugün artık Irak asla eski Irak olmayacaktır.
Evet. Geri dönüşü yok.
Asla asla mümkün değil. Yani bugün artık Sünnilerle Şiiler arasındaki gerginlik, e, düşmanlık, nefret doruktadır. Bunun geri dönüşü olmayacaktır.
Evet.
Artık Irak'ta Sünniler ayrı yaşayacak, Şiiler ayrı yaşayacak, Kürtler ayrı yaşayacak. Bu mümkün değil.
Amerika'nın yani kaba tabirle yani
Mümkün değil. Şimdi hani birlikte yaşasa sorun değil.
artık mümkün değil ki.
Ha, birlikte bir cumhuriyet içinde o anlamda. Yani örneğin işte Kıbrıs gibi kuzeyde Türkler, güneyde Rumlar bir federal bir devlet içinde yaşasak düşman belli şey sınırlar içinde inşallah öyle olur. Ama ben hani onunla bununla kalacağına da inanmıyorum. Çünkü Şiilerle Sünniler arasında başlatılan, Amerikalılar tarafından başlatılan bu e, düşmanlık ve kan aslında planlıdır. Tasadüfi değildir.
Evet.
Yani ben şuna inanıyorum. Haçlıların bin küsur yıl önce başaramadığını şimdi Amerikalılar Bush Haç zaten niye on bir Eylül'de çıktı dedik bu bir Haçlı seferidir.
Evet, söyledi.
Sonra dediler ki sürçülisan eyledi. Hayır, sürçülisan istemedi. Çünkü Bush'un önüne bir kağıt konularak okuyor.
Metin koyuyorlar, okuyor.
Tabii televizyonda şöyle konulur, okunur.
Evet.
Çünkü ezberleyecek kapasitesi yok Bush'un.
Kafa da yok o zaten.
E kafada yok, bunları okuyacak.
Alkolikti.
İşte onun üzerine koy. Bu bir Haçlı seferidir dedi. Ya bizden yana olacaksınız ya bize karşı.
Ya da düşmansınız dedi.
Şimdi, şimdi bu Haçlı Sefer dediğiniz zaman işte evet bin yıl düşmanlığı içte derinlik, o toplumların Amerikan ve Batı'nın bütün derinliklerindeki olan o düşmanlık bize karşı, Müslümanlara karşı derinlik ortaya çıktı.
Evet.
İşte nasıl intikam alacaksın? Hani Kürt, Arap bilmem ne baktılar olmuyor. Bir kırdıramadın birbirine. Dediler ki en iyisi dur lan Şii Sünni meselesini işleyelim.
Evet.
İşte bakın işlediler ne hale geldik. Şimdi esas mesele orada değil, keşke orada kalsa. Bakın bugün Yemen'de Yemen'de Şiilere karşı bir katliam var. Her gün kırk elli kişi ölüyor. Hiç kimse haber bile olmuyor Türk medyasında nedense bilmiyorum.
Evet, yazmıyor.
Ee, yazmıyor. E şimdi Suudi Arabistan'da yoğun bir Şii nüfus var. Bugün Suudi Arabistan eğer biraz toparlayıcı gibi gözüküyorsa korkusundan.
Evet.
Çünkü kendi içinde zor koşullar yaşayacaktır.
Evet.
Yarın öbür gün bu Şiiler ki bunlar Doğu bölgesinde yani petrol bölgesinde yaşıyorlar.
Evet.
Bu Şiiler ayaklanırsa ne olacak? E Bahreyn'de Şii nüfus var. Yoğun hem de.
Artık bu mahallelere çoluk çocuk onun karısı Şii, bunun karısı Sünni indi mi?
Bitti o tabii yani eskiden işte önemli bir şeye de söylüyorsunuz. Eskiden derlerdi ki işte efendim e, Mertler Şii atıyorum.
Evet.
İşte Bağcılar e, Sünni. Şimdi öyle değil. Şimdi diyor ki Bu ev Sünni, bu Şii. Ondan da vazgeçtik. Şimdi diyor ki işte Hüsnü'nün eşi Şii, Nazmi'nin eşi Sünni. Dolayısıyla ya boşayacaksın ya cephe alacaksın.
Ya da öldüreceksin.
<laughs> Ya da öldüreceksin.
Enteresan yani bu artık.
İşte onun için diyorum ya geri dönüşü kalmadı.
Evet.
İşte demin Telafer'deki olayı konuştuk başlangıçta. Evet. Telafer'de düşünün Türkmen ikisi de.
Yani. İkisi de Türkmen.
Türkmen iki tarafta Türkmen, Türk.
Sokakta kimi görürse öldürüyorlar.
E, o, Sünniler oraya saldırıyor, Şiiler oraya saldırıyor. Tabii dediğiniz olay da var.
İşte
Yani provokasyon, ajanlar, bilmem neler bunlar hepsi var.
evet. Var.
Hepsi var. Şu anda Irak'ta yaklaşık olarak otuz bin civarında paralı asker var.
Tetikleyici unsurlar.
Amerikan askerinin dışında.
Tetikleyici unsur. Evet.
Paralı asker.
Paralı.
Kiral, kiralanmış, getirilmiş.
E zaten Amerika bu paralı askerlere operasyon yaptırtıyor. Ondan sonra da kıyafetlerini değiştirtiyor. İşte bakın El-Kaide diyor.
E onlar kolay.
Ama bizim insanlarımız da hemen inanıyor buna.
Bunlar hepsi kolay.
Türkiye'de, Sayın Mahalli, Türkiye'de gerçekten e, siyasi irade, milli irade, e, bütün kurumlarla birlikte milli, ulusal düşünüp de karar verecek olsa sanıyorum Amerika'yı bir yerde durdurabilir.
Tamam da Türkiye'nin yani örneğin Irak politikası.
Türkiye.
Ya Irak politikası o kadar hızlı gelişiyor ki, o kadar seri bir şekilde gelişiyor ki Irak'la ilgili yani bir sefer Türkiye ayrı bir bakanlık oluşturmak zorundadır.
Evet.
Yani bir koordinatör atırdı yani Oğuz Çelikkol. Ee, Oğuz Çelikkol yani tanıdım ben Şam Büyükelçisiyken tanıyordum. Yani orada anladın yüz kişi görevlendireceksin.
Evet.
Yani ciddi çalışacaksın. Irak dosyası an be an, gün be an bilgisayardan, uydudan yani sürekli takip edilmesi gereken.
Saatte bir değişiyor.
E ben bildim, yani örneğin bugün Dışişleri Bakanlığı'nda Arapça bilen hiçbir diplomat yok.
Evet.
Kürtçe bilen hiçbir diplomat yok.
Evet.
Yani bunlar acı şeyler.
Evet.
Acı şeyler yani kim alınırsa alınsın ben ilgilendirmiyor ama bunlar acı şeyler. Yani düşünebiliyor musun? Türkiye'nin en önemli dosyası Irak. En önemli e, dış ilişkileri İslam alemi. En önemli şeyi bu Orta Doğu dediğimiz şey. Bir tane Arapça bilen